Aile dizimi olun, geçmişin tüm yüklerinden kurtulun. Yeni bir moda da bu. Sektör sürekli bir şeyleri öne çıkarıyor, onu bir süre kullanıyor. Onun miadı dolduğunda onu geri çekiyor, başka bir şeyi tekrar vitrine sürüyor. Aile dizimi olacakmışız, geçmiş yüklerimizden kurtulunca psikolojik olarak da sağlığımıza kavuşacakmışız. Değerli arkadaşlar, sadece bizim bir geçmiş yükümüz var. Benim babamın geçmiş yükü neden babamda şimdiki kadar psikolojik sorun doğurmadı? Bütün klinik gözlemler, bütün bilimsel istatistiki çalışmalar gösteriyor ki sorunlarımız son 20 yılda katlanarak arttı. Bu nasıl bir olaydır ki benim geçmiş yüküm son 20 yılda sorunları ortaya çıkardı? Peki babamın geçmiş yükü neden babamda şimdiki kadar sorun ortaya çıkarmadı? Neden dedemin yükü şimdiki kadar sorun ortaya çıkarmadı? Benim dedemin dedesinin geçmiş yükü yok muydu? Bütün geçmiş yükler birikti. Her ne hikmetse bu işlerin ticarileştiği, uzmanların dertlerden para kazanmaya başladığı son 20 yılda nüksetti. Son 20 yılda sorun üretmeye başladı. Bu nasıl bir akıllı geçmiş yükü ki durdu durdu durdu, son 20 yılda turnayı gözünden vurdu.